Evet, tahminde bir değişiklik yapılmadı. Temmuz ayı da yaklaşıyor. Emeklilerin, memurların maaş zamları ne olur? Bu ay ay hesaplanıyor biliyorsunuz. Ee, şimdi Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç konuğum. Son durumu ve beklentileri soracağım ona. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Temmuz'a kadar enflasyon beklentisi, öngörüsü ne ve ne kadar bir e, zam verilebilir?
Evet, <clears throat> şu anki e, mevcut e, verilere göre e, enflasyon e, beklentisi e, dört aylık e, gerçekleşmeye göre yüzde on üç nokta otuz altılık bir e, fark ortaya çıktı. E, S S K ve Bağkurlar açısından bu e, dört aylık enflasyona eşit. E, memur maaşları ve emekli memur aylıkları için de yüzde on üç nokta yirmi dokuzluk bir e, fark e, söz konusu. E, maaş zammı diyemiyorum, bu aslında yani enflasyon farkı demek daha doğru.
Farkı. Doğru.
E, geçmiş yılların e, ortalamasına baktığımız zaman son beş yılın e, Mayıs ve Haziran ayları e, ortalamasına baktığımız zaman Serap Bey, e, <clears throat> yüzde on sekiz on dokuz gibi bir e, enflasyon olacak gibi görünüyor e, altı aylık dönemde. E, bu durumda S S K ve Bağkur emekli aylıklarına Temmuz ayında yüzde on sekiz on dokuz oranında bir zam e, yapılacak. <clears throat> Memur maaşlarında ve emekli memur aylıklarında ise her durumda enflasyonun bir puan altında artış yapılacak. Bu durumda enflasyon yüzde on sekiz on dokuz olursa memur maaşlarına da yüzde on yedi on sekiz oranda bir artış yapılması söz konusu olacak. Burada en düşük emekli aylıkları da tabii ne olacak diye çok soruluyor biliyorsun.
Evet. Tabii.
Şimdi hatırlarsan Ocak ayında on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olmuştu en düşük emekli aylığı. Geçen yıla bakıyoruz. Geçen yıl hem Ocak ayında hem de Temmuz ayında zam yapıldı. Ocak ayında yedi bin beş yüz liradan on bin liraya çıkartıldı. Temmuz ayında on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkartıldı. Geldik bu yılın Ocak ayına, yine enflasyon oranında tam tamına enflasyon oranında yapıldı kuruş kuruşuna on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu. Şimdi e, bu yılın e, altı aylık döneminde yüzde on sekiz on dokuz oranında bir e, enflasyon olursa e, en düşük emekli aylığının da e, yaklaşık on yedi bin lira olmasını e, bekleriz. E, geçen yılki gibi e, enflasyon farkı yansıtılmaya devam ederse e, Temmuz ayında en düşük emekli aylığı da on yedi bin lira dolayına gelecek.
Geçen yıl e, e, Temmuz'da asgari ücret zammı olmadı ve çok konuştuk bunu.
Serap.
Bu yılda yine hala bir beklenti var. Mümkün <clears throat> görüyor musunuz?
Asgari ücret konusunda evet beklenti var. Çok konuşulmaya başlandı. İlk andan itibaren konuşulmaya başlandı. Niye konuşulmaya başlandı? Şimdi asgari ücret yüzde otuz oranında artırmıştı hatırlarsanız.
Hı hı. Evet.
Enflasyon da yıl sonu enflasyon hedefi tahmini yüzde yirmi birdi. Hemen Şubat ayında yedi Şubat'ta enflasyon, ilk enflasyon raporu açıklanırken yüzde yirmi dört olarak revize edildi. Bu yüzde yirmi dört ortalama.
Hı hı.
Bunun aralığını düşünürseniz yüzde yirmi dokuz üst sınırı bandı yüzde yirmi dokuza karşılık geliyor. Dolayısıyla erkenden konuşulmaya başlandı asgari ücrete ara zam konusu. Bu dün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de işçi ve işveren kesimiyle, sendikalarıyla konuşacağını söyledi. Bugün Merkez Bankası Başkanı'na soruldu.
Hı hı.
Fatih Karahan'a. Fatih Karahan kendileri açısından asgari ücrete karar veren bir merci olmadıklarını, komisyonun karar vereceğini vurguladı. Asgari ücret konusunda bir tavsiyede de bulunmadıklarını söyledi.
Hı hı.
Ama enflasyon e, tahminini yaparken yıl sonu için işte yüzde yirmi dört enflasyon tahmininde bulunurken e, ücretlerle ilgili bir takım e, var, e, varsayımları dikkate aldıklarını ama yetkili mercilerin açıklamalarını e, en çok dikkate aldıklarını söyledi.
Hı hı.
E, şu ana kadar da yetkili mercilerden bir açıklama gelmedi açıkçası.
Evet.
Sadece geçen hafta e, grup toplantısında e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat İşkan'a soruldu. O da henüz e, konuşmak için erken olduğunu söyledi.
Erken.
Ama daha önce yapılan açıklamalarda e, eğer gelişmeler e, gerektirirse, ani bir enflasyonda artış söz konusu olursa e, asgari ücrete ara zam yapılabileceği ifade edilmişti. Yalnız burada asgari ücret konusunda şöyle ara zamla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi asgari ücrete ara zam yapılabilmesi için e, asgari ücret tespit komisyonunun yapısının da değiştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, neden? Çünkü e, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay en son geçen yılki asgari ücret görüşmelerinde dedi ki, biz dedi bu komisyonun demokratik bir e, yapısı, demokratik bir yapıya dönüşmedikçe e, biz bundan sonraki komisyon çalışmalarına katılmayacağız dedi Türk İş olarak.
Doğru. Evet.
E, Hak İş Başkanı, ikinci en büyük sendika, işçi sendikası, Hak İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Arslan da dedi, eğer Türk İş katılmayacak, siz katılın derlerse biz de katılmayacağız dedi. Onlar da aynı şekilde komisyonun demokratik bir hale getirilmesini istiyorlar. Şimdi burada işçi sendikalarından gelen en somut talep asgari ücret tespit komisyonu konusunda Almanya modelinin uygulanması yönünde. Almanya modeli nedir diye baktığımızda da şunu görüyoruz. Orada e, asgari ücret tespit komisyonunda hükümet temsilcisi yok Serap. Sadece işçi ve işveren temsilcisi var. Üç işveren, üç de işçi temsilcisi var.
Evet.
E, baş, komisyonun başında bağımsız bir, hükümetle ilgisi olmayan bağımsız bir e, kişi var, başkan var. E, İşçi ve işveren öncelikle kendi aralarında uzlaşma arıyorlar. E, eğer uzlaşma sağlanamazsa e, Bir oy çokluğu sağlanmazsa uzlaşıp, bu durumda en son aşamada komisyon başkanı, bağımsız komisyon başkanı devreye giriyor ve onun kullandığı oy işte hangi taraftan yani oy kullanırsa o tarafın görüşü benimsenmiş oluyor.
Belirleyici oluyor. Anladım. Peki.
Ama hükümet temsilcileri asgari ücret tespit komisyonunda görev yapmıyor Almanya modelinde.
Peki bir de şunu sormak istiyorum. Memurluğa girişle ilgili bir teklif, bir düzenleme meclisten geçti. otuz beş yaş sınırı getirildi. E, hangi memurlara bu otuz beş yaş sınırı getirildi ve neden ihtiyaç duyuldu böyle bir değişikliğe?
Evet, şimdi e, memurlarla ilgili şöyle bir önce bir alt yaş sınırı var biliyorsun. on sekiz yaşını dolduranlar devlet memuru olabiliyor ama üst yaş e, sınırı konusunda e, farklı e, memuriyetler için e, sınırlamalar söz konusu. E, düz memurlukta yok, herhangi bir sınırlama yok düz memurluk için. Ama e, özel yarışma sınavıyla e, girilen bazı e, kariyer meslekleri var. İşte e, müfettiş yardımcılığı, işte e, daha sonra müfettiş oluyor, uzman yardımcılığı, uzman oluyor daha sonra. E, bunun gibi yani bakanlıklarda, üst kurullarda, e, bağımsız genel müdürlüklerde görev yapan kişiler bunlar. E, bu tür kariyer mesleklerine e, girebilmek için e, en üst sınır otuz beş yaş. otuz beş yaşını doldurmuş olan kişiler e, kariyer mesleklerine giremiyorlar. Orada da şu uygulanıyor. Sınavın yapıldığı tarih yılda bir Ocak tarihinde otuz beş yaşını doldurmamış olma kriteri aranıyor.
Evet.
Kariyer meslekleri için. İşte dediğim gibi müfettiş yardımcıları, uzman yardımcıları, yeminli murakipler, hazine kontrolörleri gibi bunlar e, e, sınavla alınan, o kurumların açtığı sınavlarla e, alınan kişiler.
Evet.
E, Bunun dışında e, yaş sınırı daha önce öğretmenlikte vardı aslında. kırk yaş sınırı vardı öğretmenlikte. O kaldırıldı. Öğretmenlikte şu anda bir yaş sınırı yok. Şu an bir tek geriye polislerde ve itfaiye memurları için yaş sınırı var. Onlarda da otuz yaş olarak uygulanıyor. Hı hı. Polis ve memurluğu itfaiye için görev alacak kişilerin sınavın yapıldığı tarihte otuz yaşını doldurmamış olması gerekiyor Serap.
Doldurmamış olması lazım. Peki. Ahmet Kıvanç, çok teşekkürler.